Madem nefi ve inkar edenler nefsül emre bakmazlar. İnkar edenler aynı noktaya bakmıyorlar. Nefsül emre bakmıyorlar. Belki kendi nefislerine ve akıllarına ve gözlerine bakıp hükmediyorlar. Ben göremiyorum diyebilir. Bana gösterin diyebilir. Ama yoktur diyemez. Yoktur ayrı bir şeydir. Ben göremiyorum ayrı bir şeydir. Ben göremiyorum diyebilir. Evet. Elbette birbirine kuvvet veremezler ve zahir olamazlar. Çünkü görmeye ve bilmeye mani olan perdeler, se- sebepler ayrı ayrıdırlar. Herkes ben göremiyorum, benim yanımda ve itikadımda yoktur diyebilir. Yoksa vakide yoktur diyemez. Eğer de, dese hususan umumi, umum kainata bakan iman meselelerinde dünya kadar büyük bir yalan olur ki doğruyu diyemez ve doğrultulmaz. İman meseleleri bütün kainatla alakadar meselelerdir. E bütün kainatı gezdikten sonra diyebilir yok. Yoksa diyemez yok. Çünkü umumi bir meseledir. Mesela nedir? Allah'ın sıfatları her taraftadır. Bütün kainatı kaplamış. Allahu Teala'nın sıfatları. Hiçbir şey yoktur onun sıfatlarının dışına çıksın. Misal. Kader, bütün varlık alemi kaderin içindedir. Ölçünün, dengenin, kaderin, adaletin, mizanın içindedir. Miktarın içindedir. Mesela melaike, bütün kainatı da mele, melekler var. Yağmur tanesinden tut galaksilere kadar. Bir meseledir melek meselesi. Mesela diyelim. E Kur'an bütün kainattan bahsediyor. Bütün varlık aleminden bahsediyor. Peygamberler bütün alemlerin Rabbi namına bize gelen elçilerdir. Rasulun min Rabbil alemin. Rasulun min Rabbil alemin. Kur'an'da geçiyor. Sen kimsin? Ben alemlerin Rabbi adına size gelen Resulüm diyor. Elçiyim diyor. E sen bunu, bu peygamberi sırf şey demezsin. Yani Mekke'ye bağlayamazsın. Diyor levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdım ben. Mesela. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinni ve insi ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Peki bu ibadeti kim öğretiyor bize? Peygamber. Peygamber olmasa bütün bu işler olmaz. Demek iman meseleleri, ahiret de aynı öyle. Ahiret bütün kainatla alakadardır. Çünkü bütün burada olan ölçüler orada tam şeyin kemalini bulacak. Bütün hak hukuk orada görülecek. Bütün amellerimiz orada arz edilecek. Bütün kainatın levh-i mahfuzunun bilgileri o tarafa geçecek. Bütün şey, e, sen söyle, e, Misal aleminde olan görüntüler hepsi o tarafa aktarılacak. O, orada ebedi hayatımızı teşkil edecek misal alemi mesela. E bu alemlerin ahiretle bağlantılıdır bu alemler. Koparamazsın, edemezsin. Demek iman hakikatleri bütün kainatla alakadardır, bağlantılıdır. İman meseleleri öyle küçük bir mesele değil. Mekke'ye altmış sene peygamberin ömrüne bağlayasın, atıp gidesin. Öyle değil. Bütün kainat demek.